Anlamadım.
Bak. Burada çok şey bayağı mantıksız.
Mesela?
Hızlıca anlatıyorum. Tavşan kışın havuç aramaz ki.
Kışın.
Kışın pencere olmaz ki. Gül kışın yetişmez ki. Salyangoz kış günü çıkmaz ki.
Hı, şimdi kamerayı açtım. Bir de kamerayı göster. <laughs> Başlatmıştım.
Merhaba, benim adım Ahmet Eymen, soyadım Aksoy. Bugün günlerden...
Günleri falan hep unuttun gitti. <laughs> Neden unuttun? Ha? Günleri neden unuttun?
Hangi günleri?
Haftanın günleri.
Haftanın günü... Anlamadım.
Şimdi sen bugünün hangi gün olduğunu neden hatırlayamadın? Hepsini unuttun gitti değil mi? Neden? Çünkü tatile girdin.
Başka. Evet doğru.
O yüzden de okula gitmediğin için günleri unuttun gitti.
Unut. Salı çarşambaydı galiba.
Hayır.
Salı o zaman.
Evet, bugün salı. Hangi salı mı? Ayı tüm unuttun.
Ocağın. <laughs> Hayır.
<laughs> Ayın kaçında okul kapandı?
Hayır, 18 ay 18'inde kapandı. 20'sinde mi kapandı yoksa?
Neyse o zaman bugün ben sana söyleyeyim. Ayın 23'ü bugün. 23.
19'da kapanmış o zaman.
23. Şimdi ne gösteriyordun bana? Onu bir de şeye göster, kameraya göster.
Bak şimdi burada neredeyse her şey mantıksız. Şimdi tırtıl neden böyle renkli? Kışın kelebek çıkmaz ki. Kışın tavşan dışarı çıkmaz. Kışın kedi ne yapıyor? Bunu şimdi fark ettim. Kışın kedi dışarı çıkmaz. Kışın salyangoz,
Çıkar ya. Kedi çıkar dışarı.
kışın karne düşmez.
Kışın karların arasından gül.
Kışın karlardan gül çıkmaz. Kışın pencere açık kalmaz.
Neyse, karneni aldın. Karneni gösteriyorsun.
Ve tatille kışın bir ilgisi yok.
Niye? Var. Yarı yıl tatili. Tam kış ayına denk geldi.
Yarıyor.
Bir yıl, bir yıl, Ocak, Şubat, Mart, Ocak, Şubat, Mart, Nisan, Mayıs, Haziran, Temmuz, Ağustos, Eylül, Ekim, Kasım, Aralık mı oluyor şimdi? Ocak, Şubat, Mart, Nisan, Mayıs, Haziran.
Konuya döner misin? Karneyi göster.
Karne, karnedir işte.
Göster.
Yazıyor. Öğrencinin adı soyadı Ahmet Eymen Aksoy'muş. Okulu
Tamam. Tamam, detaya girme. Gel.
okumuş.
Ahmet Eymen'in karnesi.
Karne.
Karneyi aldık. Tamam, başka ne yaptın? Anlat bakalım. Gösterdik. Tamam, karnenin işi bitti.
Ve çok mantıksız.
Ne oldu yine?
Buraya her şey bu. Arkadaki her şey bu inceye nasıl sığdı?
Tamam, başka ne var ne yok?
Arkadaki
Anlat bakalım. Ne yaptın? Uzun süre video çekemedik.
şimdi
Çekerdik ama ben yoğundum.
video var.
Gerçi uzun süre değil. Daha belki bir hafta, iki hafta oldu.
Evet. Bir ay olmadı mesela.
Hı hı.
Bir a. I. A. Hıy. Ahıy. Yok, ahır. Bir ahır olmadı.
Evde sıkılıyor musun?
Sıkıldı Reddo. Zaten bir önceki hafta gitmedim. Bu yıl 16 gün oluyor. 15. gün cumartesiye geldiği için bugün 16 gün. Ay, bu yıl 16 oluyor. Tatil. Ben öyle biliyorum.
Hmm. İyi, başka anlatmak istediğim şey var mı?
Ne diyordum ben? Nerede kaldım be ben?
<laughs>
Ha, 16, 17, 18, 19, 20, 21. 21.
Ne hesaplıyorsun?
21. 16 gün tatil var ya, benim için 21 gün tatil oldu.
Hı hı, anladım. Son hafta sen hastaydın, evet.
Okula gitmediğim için bana 21 gün <laughs> tatil oldu. Sadece bir gün bir iki saat gittim.
Tamam, bu ısınma videosu olsun tekrar. Tamam mı? Yeterli bu kadar. Şu an saat kaç?
Bir video, iki video, üç video.
Şu an saat kaç? Akşam 9.
Akşam
9.
37. 37.
9 dedim.
<laughs> Ama ben
O ne demek? 37 ne demek?
espri yapmaya yapıyorum. 37.
Kim yedi?
37. Anladın mı? Hem sayı olan 37
Hı.
yani şu, hem de o tuz ye.
Tamam.
Anladın mı? 7 o tuz.
Anladım.
O ve tuz. O tuz. 7 de 7.
Anladım.
37.
Tamam, güzelmiş. İyi akşamlar. Kapatıyorum.
Kapatıyorum. Görüşürüz. De görüşürüz.
<laughs>
Görüşürüz. De görüşürüz.